Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz seksen yedinci bölümünde M Y Geometri bir kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C ve A B D birer üçgen, A C kesişim B D eşittir L noktası, A D paralel F L paralel B C, F L eşittir L D, A D eşittir x artı bir birim, A F eşittir x eksi bir birim, F B eşittir x birim, B C eşittir iki x birim olduğuna göre B D uzunluğu kaçtır diye soruyor. Şimdi bir kere burada bir kelebek benzerliği var, bir de temel benzerlik var paralelliklerden dolayı. E, bu doğruyla bu doğru birbirine paralelse burada temel benzerlikten bu kenarın tamamının oranı F L'nin A D oranına eşit olmuş oluyor. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi paralellikten dolayı A D ile B C birbirine paralel olduğundan burada da bir kelebek benzerliği var. Hatta burada Thales teoremine göre şunu da söyleyebiliriz. Bunun bunun oranı bu kenarın buraya oranına eşit. Dolayısıyla ben burada e, buranın buraya oranı bunun bunun oranı eşitse kelebekten de B L'nin L D oranı aynı zamanda e, iki x'in x artı bire oranına eşit olduğundan bunları birbirine eşitleyebilirim. Dolayısıyla bu ifadeleri yazarsak önce kelebek benzerliğine göre şunu söyleyelim. Kelebek benzerliğine göre B C'nin yani iki x'in x artı bire oranı eşittir B L'nin L D oranı, gördüğünüz gibi kelebekten B L'nin L D oranına eşit. Daha sonra B L'nin L D oranı Thales teoremine göre bunun bunun oranı bu kenarın buraya oranına eşit olmuş oluyor. Dolayısıyla o da gördüğünüz gibi x bölü x eksi bir olmuş oluyor. E, dolayısıyla ben birinci terimle şu üçüncü terim birbirine eşleyebilirim. O, ortadaki ifadeyi aradan çıkarıp içler dışlar yapabiliriz. İçler dışlar yapmadan zaten şu x'ler birbirini götürmüş oluyor aslında. Şimdi içler dışlar yaparsam gördüğünüz gibi iki x eksi iki eşittir x artı bir ile de biri çarparsam x artı bir, x buradan gördüğünüz gibi üç birim gelmiş oluyor. Şimdi x'i bulduktan sonra bunu burada yerine yazarsak x değeri üç olduğuna göre burası üç birim. Burası gördüğünüz gibi üç eksi birden iki birim. iki çarpı üçten burası altı birim. Burası da üç artı birden gördüğünüz gibi dört birim olarak gelmiş oldu. Şimdi soruda bize B D uzunluğunu sormuş. Bir kere burada e, Thales teoremine göre üçe iki oranı varsa burada da üçe iki oranı var. Önce o şekilde bir yazalım. Dolayısıyla üçe karşılık ben B L uzunluğuna üç K dersem örneğin ikiye karşılık şu uzunluk iki K. Burası iki K ise F L ile L D eşit verildiği için gördüğünüz gibi burası da yine iki K olmuş oluyor. Şimdi de temel benzerliği kullanırsak şu tepe noktasından başlayarak bunun tamamının oranı iki K'nın altıya oranına eşit olmuş oluyor. Buradan da K'yı elde edebiliriz. Dolayısıyla temel benzerliğe göre ikinin tamamı A B oranı yani beşe oranı eşit olmalı iki K'nın altıya oranı. E buradan içler dışlar yaparsanız gördüğünüz gibi on K eşittir. Burada on iki geliyor. E soruda bize B D uzunluğunu sormuş aslında. K'yı da sormuyor. Toplamda B D uzunluğu e, burada beş K olduğu için e, burada on K eşittir on iki ise B D beş K olduğu için e, o da on ikinin yarısından altı birim olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş oldu.
Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.